one place. BlockTube.tv.
BlockTube.TV'de Perşembe günündeyiz. Saat 14.14. Piyasalarda nabız yine ortak bir ritimde atıyor. AMBCrypto'ya göre gümüşteki son yükseliş, kriptoyla geleneksel finansın artık ayrı dünyalar olmadığını net biçimde gösteriyor. PrimeXBT Insights'ın değerlendirmesi yatırımcıların riskten korunma refleksiyle hem dijital varlıklara hem de emtialara aynı anda yöneldiğini söylüyor. Buradaki kritik nokta şu: gümüş gibi klasik bir enstrümanda görülen hareket, kripto tarafındaki duyarlılığı da etkiliyor. Yani bir tarafta blockchain, diğer tarafta TradFi demek giderek zorlaşıyor. Likidite aynı kaynaktan akıyor, hikaye aynı masada yazılıyor. Bu da yatırımcı için daha bütüncül bir okuma ihtiyacını beraberinde getiriyor. Saat 14.14 itibarıyla tablo bize şunu hatırlatıyor. Artık sadece bir grafiğe bakmak yetmiyor. Farklı piyasalar arasındaki bağları da görmek gerekiyor. Peki sence bu yakınlaşma kriptoyu daha mı güçlü kılar yoksa geleneksel dalgalanmalara daha mı açık hale getirir? Düşünceni paylaşmak istersen WhatsApp'tan da 554 174 75 96. Şimdi ritmi biraz yükseltiyoruz. BlockTube.tv akışında sıradaki parça geliyor.
One name, one place. BlockTube.tv.
BlockTube.